Bu noktada tabii ki iki bin yirmi beş yılında e, belirlenen rakamla e, vatandaşımızın nasıl bir mağduriyet yaşayacağını hepimiz yaşayarak göreceğiz. Şöyle tabii ki e, bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak biliyorsunuz parti içi e, seçimleri, parti içi demokrasiyi en iyi işleten partiyiz.
Başkanım, bugün siz e, Yalova'da iktidarsınız, yerel iktidarsınız diyebiliriz. Nasıl bir duygu?
Vallahi yani şöyle tabii Cumhuriyet Halk Partisi olarak verdiğimiz emeğin karşılığını almak, e, vatandaşın bu konuda bize teveccüh göstermiş olması, o yetkiyi bizlere vermiş olması çok gurur verici. E, aday belirleme noktasında tabii ki e, süreç içerisinde yine toplumun kabul edebileceği, kendi e, alanında bilgili, e, deneyimli arkadaşları aday göstermeye çalıştık. Bunun karşılık bulması e, bizleri mutlu eden bir süreç.
Peki şöyle bir e, durum var. Bugün e, il başkanları, muhalif il başkanları, hatta iktidar il başkanı da diyebiliriz. Bütün il başkanları arasında en başarılı il başkanısınız diyebiliriz seçimi kazandığınız için. E, peki bugün şöyle bir durum var, onu anlayamıyoruz. Başarısızı da bekliyorlar ki il başkanlığı koltuğunu boşaltsın. Sizi de bekliyorlar. Bunu siz anlayabiliyor musunuz?
Yani şöyle tabii ki e, bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak biliyorsunuz parti içi e, seçimleri, parti içi demokrasiyi en iyi işleten partiyiz. Yani yıllardır e, hep çok adaylı seçimlerimiz olur. E, her zaman mevcut yönetime karşı bir başka arkadaşımız ben daha iyi yaparım diye çıkabilirler. E, bunda bir kendi adımıza veya yönetimsel olarak bir sıkıntı görmüyoruz. E, tabii ki bunda sürecin şöyle bir etkisi de var. E, sadece yerelde değil genelde de iktidara giden bir parti olduğumuz için, yani Cumhuriyet Halk Partisi full kadrolarıyla, tam kadrolarıyla, e, belediye başkanlarıyla, genel merkezimizle, örgütlerimizle kendi içimizde bunu sindirdiğimizden, iktidar hedefi koyduğumuzdan tabii ki bu noktada iktidarın il başkanı olmak isteyen başka arkadaşlarımız olması kadar da doğal bir durum yok.
Peki başkanım, herkes bunu söylüyor da bunu bir de sizden duymak istiyorum. Gerçekten bu baş, bu başarı mı, yerel seçimlerin kazanılması Cumhuriyet Halk Partisi'nin başarısı mı yoksa Cumhur İttifakı'nın başarısızlığı mı?
Şimdi şöyle söylemek lazım, e, doğru tabir etmek gerekirse, şimdi öncelikle Yalova üzerinden başlamamız gerekiyor. E, evet, bir seçmende e, tercih değişikliği yaşanmıştır, bunu kabul ediyoruz. Ama burada e, sadece iktidarın başarısızlığını ele alırsak bu yanlış olur. İktidarın bize kalırsa zaten e, iki bin iki yılından beri bir dolu bir başarısızlığı söz konusuydu. Ama bizler doğru dili kullanıyor ve doğru aktarımları yapabiliyoruz demek ki artık bize güvenmeye başladı vatandaş. Bize oy ve oy tercihini bize yönelik değiştirdiğini görüyoruz. Ee, şimdi burada da Yalova üzerine baktığımız zaman da biraz önce söylediğim gibi aday belirlerken e, vatandaşımızın kabul edebileceği, vatandaşımızın kendi tercihi yönünde oy verebileceği adaylarla yola çıkmamızın etkisi oldu. Evet, Türkiye genelinde bir e, değişim rüzgarı esti. Yalova'da bu rüzgar esmiştir. Ama aday profillerimizin de e, bu konuda ön plana çıktığını dile getirebiliriz.
Bir il başkanı olarak bugün Yalova genelinden e, konuşursak, Yalova genelindeki belediye başkanlarının faaliyetinden razı mısınız?
Yani tabii ki bu soruya e, bir il başkanı olarak cevap vermem değil, bir vatandaş olarak cevap vermem daha doğru olur. E, yaşadığım çevrede veya örgütümüzden, üyelerimizden veya vatandaşlarımızdan gelen geri dönüşlere baktığım zaman e, ben çok ciddi bir sıkıntı görmüyorum. Yani çok, nasıl diyeyim, vatandaştan köklü böyle büyük bir problem yansıması bana gerçekleşmedi. Şöyle ifade edebilirim. E, genel manasıyla tüm belediyelerimizde bir memnuniyet söz konusu. Çünkü vatandaşımız şunun farkında, yani e, belki ona soracaksınız ilerleyen süreçte ama belediyelerin ekonomik sıkıntısının, e, borç yükünün fazla olmasından, personel yığılmasının yaşandığından vesaire bu tür alt başlıkların her birinin farkındalar. Vatandaşımız bunların farkında olduğu için beklentiyi de veya e, nasıl diyeyim, hizmet noktasındaki kendi beklentisini de doğru ifade edebildiğimiz zaman anlayış gösterebiliyorlar. Ama dediğim gibi geneline baktığımız zaman e, ben sekiz belediye başkanının her birinin emeklerinden, çalışmalarından memnunum.
Bir konuya değinmek istiyorum. Ee, biz kaç zamandır Yalova'nın nabzını tutalım derken birçok insanla e, röportaj yaptık ve ortaya çıkan konu şu: e, seçimin e, yani yerel seçimlerde C H P'nin kazanması konusunu e, iktidar, özellikle AK Parti ekonomi sıkıntılardan kaynaklı olduğundan dolayı vatandaş onlara bir tepki göstererek size oy verdiğini söyledi.
Hı hı.
Bunun ardından e, bunu söyleyen iktidar bugün e, asgari ücretin getirdiği nokta, zam oranı. Bu ne demek oluyor? Yani e, sıradaki seçimleri de mi kaybetmek istiyorlar, yoksa bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Yani tabii ki e, <laughs> onların seçim kaybedip istememesi e, çok, nasıl diyeyim, o konuda benim açıklama yapmam doğru değil ama e, iki bin iki yılından bu yana tabii ki bir e, alım gücümüzde bir düşüş var. Bu sadece e, sizin, benim bünyemde değil veya iş adamlarının e, kesesinde değil. Ya ben hep şunu söylerim, gelir seviyen ne olursa olsun alım gücün düştükten sonra herkesin hayat kalitesi düşüyor. Tabii ki belli bir sınırın altında ne yazık ki e, emeklimiz, işçi sınıfı, emekçimiz, e, memurumuz ister istemez o alım gücü düştükçe bundan en büyük etkilenen kesim oluyor. E, en son yapılan zamla da yani yirmi iki bin yüz dört T L olarak dün akşam bir açıklama yapıldı. E, yüzde otuz civarında bir açıklama yapıldı. Evet, biz de diyorduk yani, hatta şu an masamda duruyor bir broşürümüz var. Asgari ücret talebimiz otuz, bunun altında yokuz diye bir e, broşür dağıtmıştık. Bizim burada kastettiğimiz yanlış anlaşılmış herhalde. Biz yüzde otuzdan bahsetmiyorduk aslında. Biz otuz bin lira e, en alt taban olarak otuz bin lirayı öngörmüştük. Onu talep ediyorduk vatandaş namına. E, ama yüzde otuz zam yapıldı. Tabii bu noktada yani önümüzdeki sürece baktığımızda e, tekrar söylüyorum, vatandaşımızın alım gücü ne yazık ki düşmeye devam edecek. Yani e, klasik yine bir şeyimiz var bizim. Onu da göstermemde bir sakınca var mı bilmiyorum ama çeyrek altın hesabımız var. E, iki bin iki yılından iki bin yirmi dört yılı tabii güncellenmediği için şöyle göstereyim sizlere. E, iki bin iki yılında mesela en düşük memur maaşıyla on dört buçuk çeyrek altın alınırken iki bin yirmi dört yılında yedi buçuk alınıyormuş. Yani yedi çeyrek altın erimiş memur maaşında. Veya emekliye bakalım isterseniz, asgari ücrete bakalım. yedi çeyrek altın alırken üç çeyrek altın almaya başlamış. dört çeyrek altın kaybı var asgari ücrette. Bu noktada tabii ki iki bin yirmi beş yılında e, belirlenen rakamla e, vatandaşımızın nasıl bir mağduriyet yaşayacağını hepimiz yaşayarak göreceğiz.
Görünen o ki ekonomi şartlar yine de sıradaki seçimleri de
Etkileyecek.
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 Peki bugün Yalova genelinden konuşurken e, özellikle gelin itiraf edelim ki hem e, yerel e, yerelde kazanan C H P'lerin, C H P'li belediyelerin e, Yaptıkları işler, tuttukları pozisyon bayağı bir gündemde ve eleştiri gündeminde diyeyim size.
Hı hı.
Karşı taraf eleştiriyor, basında eleştiriliyor. Bu eleştirilere nasıl bakıyorsunuz ve eleştirilere bir cevabınız var mı? Özellikle vurgulamak istediğim ve altını çizmek istediğim konu e, hastane, e, yeni hastanenin kayan kısmında olan müjdeli haber konusu gündem oldu.
Hı hı.
E, Güney Çevre Yolu ile ilgili konu.
Hı hı.
E, bu konuları bir aydınlık getirmenizi isterim.
Yani şöyle, eee, açık söylemek gerekirse tabii biz bu müjdelere alıştık. Yani yeni yapılan hastane yapılmadan önce de on defa müjdesi verildi. Eee, daha sonrasında örnek vermek Güney Çevre Yolu ile alakalı iki bin yirmi iki yılıydı yanlış hatırlamıyorsam. Eee, iktidar milletvekili Ahmet Büyükgümüş defalarca müjde verdi. Yol yapıyoruz, yol yapıyoruz falan. Şimdi bakıyorum eee Meliha Hanım, Meliha Akyol milletvekilimiz de şimdi yeni müjdeler verdi vesaire. En nihayetinde bir ihale tamamlandı. Eee, şimdi devlet hastanesinin yoluyla alakalı da şu söyleniyor. İşte e, orada şu kadar meblağa mal oldu vesaire, bu paraya şu yapılırdı. İşte inşaat maliyeti bu kadar, yol maliyeti bu kadar vesaire. Ne güzel işte o da bakın siz de söylüyorsunuz. Yani e, o da enflasyon üzerinden bir hesap yapılıp da bugünkü fiyatların normal olduğu söylenebiliyor. Ama asgari ücretliye, emekçiye verirken aynı enflasyon hesabı yapılmıyor ne yazık ki. İki konu birbiriyle çok ilintili. Aynı zamanda mesela Güney Çevre Yolu işte sonunda ihalesi tamamlandı. Şubat ayında sekiz yüz otuz yedi milyon ihale edilmiş olup e, daha sonrasında iptal edilen ihale on ay sonra bir milyar dört yüz yirmi üç milyona, aynı yol, aynı nitelikte. Şimdi tabii ki evet bir devlet hastanesiyle onun önünde kayan yolun farklı inşaat alanları olduğunu, farklı nitelikleri olduğunu kabul ediyorum ama aynı projedeki Güney Çevre Yolu'nun on ay gibi kısa bir sürede bu kadar ciddi bir fiyat artışının olması, işte keşke aynı artışları biz emekli maaşında, e, asgari ücrette de görebilsek. E, tabii bunların yapılıyor olmasına, ya yapılmasına biz çok mutlu oluruz. İtirazımız yok. Ama ne yazık ki tabii ki şu da var. E, bir dolu da başlanmış veya yapılmayan veya vaat edilmiş eksik kalan şey de var. Şimdi devlet hastanesi başlı başına devlet hastanesi yapıldı, yapılacak, yapılıyordu bilmem ne, bin, yani e, onlarca defa müjdesi verildi. Hala afilyasyon aşaması devam ediyor. Hala orada vatandaşımız e, randevu almakta zorlanıyor. Hala orada tam manasıyla bir sağlık hizmeti veriliyor diyemeyiz.
Veya yine sağlıkla alakalı söylememiz gerekirse geçen gün gittik Çınarcık'ta orada örgütümüzle. Ee, hem Çınarcık Belediye Başkanımız hem e, Koru Belediye Başkanımız artı ilçe başkanımızla beraber örgütümüzle bir açıklama yaptık. Oradaki fizyoterapi hizmetinin sonlanmasıyla alakalı. Ee, belki siz de girecektiniz konuya ama ona bir cevap verildi bizlere. Biz zaten orada bir taşeron hizmetiyle bunun devam etmesini zaten talep etmiyoruz. Taşeron hizmeti devletin yetersiz olduğu noktada alınabilir. Hizmet alımı gerçekleştirilir. Buna itirazımız yok. Ama zaten mevcut da e, devletin kadrosu yetersizken orada bazı hastalar, hatta çok sayıda hasta bu hizmetten faydalanırken sen bunu sonlandırıyorsan hazırlığını yapmış olman lazım öncesinde. Öncesinde sen kadronu oraya yerleştirmişsindir. E, gerekli ekipmanın vardır. Hatta evinden çıkamayacak pozisyonda olan hastaların evlerine hizmet götürebilecek konuma gelmişsindir. İstediğin taşeron hizmetini sonlandır. Biz burada taşeronu savunmuyoruz. Aksine vatandaşın mağdur olmayacağı şekilde bir çözüm beklediğimizi dile getirdik. E, tabii bu konuda olay biraz çarpıtıldı vesaire ama sorun değil. Belediyeler noktasına gelirsek de e, belediyelerimiz kendi mevcut bütçeleriyle, mevcut varlıklarıyla bence yapabilecekleri en iyi hizmeti yapmaya çalışıyorlar. Yani burada kaynak kontrolünü, kaynakları doğru kullanım noktasında başarılı olduklarına inanıyorum. E, tabii İller Bankası kesintisi e, ciddi manada onları yıpratıyor, zorluyor. Ve hani şu da var, biraz önce söyledim ya, vatandaşımıza doğru aktardığımız zaman bize hak veriyorlar diye. E, belli belediyelerdeki personel e, fazlalığı, çok fazla personelin zamanında işe alınmış olduğundan kaynaklı işte bu bütçedeki sıkıntının da farkında vatandaşımız. Yani ellerindeki mevcutla tüm kesintilere rağmen e, başarılı olduklarına inanıyorum. Şimdi örnek vermek gerekirse yine e, S G K borcunu ele aldığımızda zamanında Vefa Salman döneminde yine, Yalova, yine Yalova Belediyesi'nde meclis çoğunluğu bizde değilken e, emniyetin kullandığı, şu an valinin kullandığı binayı verip borcumuzu kapatabiliyorduk. Böyle bir talebimiz vardı. S G K da bunu kabul etmişti oysa. Ama meclisimizden geçiremedik. O gün kapanmayan borç arttı. Üzerine katlanarak faizle beraber bugün tekrar önümüze geldi. Ha, çok şükür Cumhuriyet Halk Partisi belediyeler bu borcun hepsinin üstesinden gelecek. Şimdi sadece belediyeler de değil. Belediyelerle birlikte birlikler de bize geçti. Onların borçları da ödenecek, belediyelerin borçları da ödenecek ve biz hizmet vermeye devam edeceğiz. Burada da önceliğimiz şu, vatandaşın e, cebine dokunabilecek, Sosyal belediyecilik mantığında e, hareketlerimiz olacak. Bunun da en güzel örneklerini zaten tüm belediyelerimiz hayata geçirmeye başladılar. Daha da zaman çok yeni, e, daha da yapacaklarına inanıyorum. Dediğim gibi ellerindeki bütçeyi, mali tabloyu doğru kullandıkları takdirde her biri başarılı olacaktır. Yani gidip görmek lazım. Çiftlikköy'deki spor salonu, stadyum e, hala filizleri dışarıda, atıl durumda duruyor. Yani veya e, geçtiğimiz yıllarda tahribata uğrayan Esenköy'deki balıkçı barınağı, herhangi bir gelişme var mı? Gidip hep beraber görmek lazım. Yani e, gibi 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 bir dolu projeye başlanmış veya başlanacağı vaat edilmiş ama ancak bitirildiğini görmemiz pek mümkün değil. E, Armutlu'ya, Armutlu'dan yapılacak tünel defalarca gündeme alındı, defalarca konuşuldu ama ne yazık ki hala bir gelişmesini göremiyoruz. Dediğim gibi bu da bir güney çevre yolu şu anda ele alındı. E, ihalesi çıktı, yapılacak. İşte hastanenin önü çok söz konusu olmuştu. E, ciddi bir meblağda yapılacak. Ama bir yandan da baktığımız zaman işte valilik binası, jandarma binası vesaire e, hızlı bir şekilde yol alıp bunların yenilenmesi yapılabiliyor. Yani burada vatandaşın önceliği olan noktalarda yatırımın Yalova'ya gelmesinde, e, bakanlıklar aracılığıyla doğru yatırımların Yalova'ya gelmesinde e, iktidarın üzerine hala bir vazife düşüyor. E, onlar bunu yapamadığı noktada bizler zaten buna dile getirmeye, o noktadaki işte genelde iktidar olana kadar e, muhalefet görevimizi, onları bu işleri yapmaya zorlamaya devam edeceğiz.
Bir vatandaşın gördüğü veya buraya gelen turistin gördüğü Mehmet Gürel'in zamanında e, ya bazı yerler satışa çıkarılıyor ya da göz önünde olan hani önemli binalar sökülüyor. Yani, yani inşa edilen bir şeyi görmüyoruz biz. E, bunu nasıl değerlendirirsiniz?
E, belediye binasının yıkım aşaması tabii ki bize denk gelmiyor. Yani o süreç zarfında hatta hatırlarsınız yani bir dönem e, binanın sağlam olduğu ve güçlendirmeye devam edeceği söylendi. Sonra çürük verildi, yıkım kararı alındı. E, bu noktada bizim şu anki Yalova Belediyesi'nin bütçesi oraya yeni bir bina yapmamız e, çok söz konusu değil. Önceliğimiz de bu değil. Ne Mehmet Başkan'ın ne partimizin önceliği bu değil tabii ki. E, ama tabii diğer yenilenmeler deprem e, kenti olduğumuzdan, deprem bölgesinde yaşadığımız için tabii ki çürük binaların yenilenmesini e, noktasında e, bir sıkıntı görmüyoruz. Ama jandarmanın veya valinin yıkımı noktasında bunlar tabii bizi doğrudan e, bizim E, nasıl diyeyim, bizim planladığımız veya bizim yaptığımız icraatler değil. Bunlar bakanlık aracılığıyla yapılan işler. E, buradaki tek ince nüans şudur. E, vatandaş için öncelikli olan iş bu mudur değil midir, buna bakmak lazım. Yani mesela bir Çiftlikköy Devlet Hastanesi orada atıl durumda, Çiftlikköy Devlet Hastanesi derken eski devlet hastanemizden bahsediyorum. Atıl durumda beklerken e, belki oraya da başka bir e, planlama yapılabilir, orası faal hale getirilebilir. Veya yıllardır bekletilen Etibank sosyal tesisleri, e, hani üniversiteye verildi, oraya verildi vesaire, hani havada kalan ve atıl durumda kalan Yalova ekonomisine, Yalova turizmine e, katkı sağlaması gereken yerler bekletiliyor. E, işte bu noktada dediğim gibi önemli olan işte jandarmanın veya valinin yenilenmesi miydi? E, gerekliyse tabii ki bunun da karşısında değiliz tabii ki, yapılması lazım. Ama dediğim gibi vatandaşın önceliklerinde biraz daha göz önüne alınması gerekiyor.
Peki bu halk ekmek konusu sürekli gündemde. Herkes tabii ki iktidardan birçokları hasta, hatta eski belediye başkanı da bu konularda yap, yapılan işleri takdir etti. Ama konu şu, bugün niçin halk ekmek mesela, tamam bu ilkiydi yapılanlar ama neden merkezde koyuldu da bu ilçelerden, köylerden başlanılmadı? Çünkü oralarda daha çok ihtiyaç var buna.
Hı hı. Şimdi şöyle ifade etmek lazım. Bunu zaten belediye başkanımız da söylüyor. Hatta dün bir paylaşım daha yaptı. Dün veya evvelsi gün. E, Gazi Osman Paşa Mahallesi'ndeki Şelale Kafe'nin olduğu yerde e, hem oradaki bir sosyal donatı alanının güncellenmesini, yani orada e, kütüphanesi olacak, kafeteryası olacak ve bir halk ekmek şubesinin de oraya açılmasını planlıyor. E, kent lokantaları noktasında e, yine başka planlamaları var. Ya bunlar tabii ki bir, yani Yalova merkezinde tek şube şeklinde kalırsa e, Yalova'nın tamamına hitap etmiş olmayacak. Bu kendimizi kandırmak olur. Ama bunun tüm planlaması yapılıyor. Halk ekmek satış noktaları da artacak, kent lokantaları da artacak. Ee, bununla ilgili zaten Mehmet Başkanımızın veya diğer belediye başkanlarımızın planlaması var. Örnek vermek gerekirse Kadıköy'de de halk ekmek projemiz başladı. Ee, diğer belediyelerimiz de ihtiyaç doğrultusunda planlamalarını yapıyorlar. Ee, hani bunu topyekün baktığımız zaman önemli olan beş yılın sonunda kaç adete ulaşmışız, kaç haneye dokunabilmişiz, kaç kişiye o ekmek, yemek, işte ücretsiz ulaşım hizmetinden faydalandırabilmişiz, bu önemli olacak.
Aslında şöyle bir proje var, yurt dışında da yapılıyor bu. Mesela bu konuyu muhtarlar, muhtarlarda olan listeye göre ihtiyacı olan ev sahiplerine evleri dağıtılması daha doğru olmaz mı?
Yani şöyle, e, tabii bu ekstradan bir külfet daha getirecek. Vatandaşın evlerine dağıttığımız noktada e, belki maliyet açısından bir tık daha yüksek yükselebilir. E, bu da nasıl ihtiyaç sahibi vatandaşımız normal ekmek almak için markete gidiyorsa biz halk ekmek e, satış noktalarının sayısını arttırıp her mahalleye bir tane kurabilirsek, mahalle fırını gibi konumuna getirebilirsek e, onları mağdur edecek bir konu değil, hatta daha ekonomik olacağından e, onları mutlu edecek bir noktaya getirmiş oluruz.
Şöyle bir soruyla bitirmek istiyorum. Mesela eski belediye başkanı, bir il başkanı olarak değil, bir vatandaş olarak soruyorum size. Eski il başkanıyla kıyaslarsak şu anki e, belediye başkanı Mehmet Gürel'i gerçekten işin ehli diyebiliyor musunuz kendi belediye başkanınız?
Kendi belediye başkanımı bir önceki belediye başkanıyla kıyaslamam gerekiyor.
Kıyaslarsak.
E, yani e, şimdi öncelikle tabii kıyaslama yapabilmem için başka siyasi konulara da girmek istemedim ama e, e, hizmet konusunda.
Sadece hizmet konusunda diyorum.
Tabii ki ben Mehmet Başkan'ın bu konuda yeterli olduğunu düşünüyorum. Yeterli değil, hatta işin ehli noktasında da e, bu tanımın da doğru olduğunu düşünüyorum. Sadece ben değil, bence Yalova'daki seçmenimiz de bu şekilde düşünmüş olsa gerek ki e, mevcut belediye başkanını değiştirip oraya Cumhuriyet Halk Partili Mehmet Gürel'i oturtmuştur. E, hizmetlerinden memnun kalınmış e, veya başarılı gördüğü bir belediye başkanı olsaydı, vatandaşımızın öyle gördüğü bir belediye başkanı olsaydı Mehmet Gürel'in seçilmesi e, pek mümkün olmazdı. E, sadece Yalova üzerinde de değil yani bu diğer değişen e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçen belediyeler için de aynı şekilde e, mevcutların başarısızlığı demeyeyim ama yetersizliği söz konusu olmuş ki veya vatandaş onlara tam güvenememiş ki bizim belediye başkanlarımıza yetki vermişler, yetkilendirmişler diye düşünüyorum.
Yani bu hizmetle diyorsunuz ki bir beş sene daha Mehmet Gürel seçilir mi? Yani bugün vatandaş pişman değil değil mi oy verdiğine?
Şimdi şöyle, bu beş sene sonrasında tekrar yetki verip veremeyeceğine, ha bana sorarsanız tekrar yetki verecektir. Ama bunu net bir şekilde cevaplayabilmemiz için beş yıllık süreci doldurmaları gerekiyor. Bugün ee, bu sorunun cevabını vatandaşa sormak için de çok erken, bana sormanız için de çok erken. Ama ilk sinyallerine baktığımız zaman bence gerçekten e, başarılı olacak ve bir sonraki dönemde aday olduğu takdirde kazanabilecek potansiyele sahip.